Değerli dostlar, arkadaşlar, bugün sizlere Aydın ili Kuşadası ilçesi Güzelçamlı beldesinde bulunan Büyük Menderes Deltası Milli Parkı'nı birlikte gezeceğiz. Evet, Milli Yok. İçeride tüp mangal, nargile, jel yakıt olmak üzere ateş yakmak tamamen yasak. Evet, burası Milli Park'ın girişine 50 metre kala olan giriş. Henüz daha girmedik.
Evet arkadaşlar, artık girişleri HGS sistemine bağlamışlar. Önceden çok kuyruk oluyordu. Şimdi artık otomobiller beklemeden geçiş yapıyorlar. Gördüğünüz gibi kartlarından düşülüyor ücreti. Büyük bir kolaylık olmuş o.
Et yok ki bende. Kutu kutu motokutu diyor.
Merhaba, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evet, çevrede olabilecek yangın için itfaiyemiz, Orman İşleri İtfaiyesi hazır beklemektedir.
Kaleminiz var mı?
Evet, itfaiye hazır ve nazır. Dilek Yarımadası, Büyük Menderes Deltası, Milli Parkı haritası. Berrak, temiz, çok güzel denizde motoruyla gelip yüzen insanlar günlerini değerlendiriyorlar. Milli Park içerisinde. Milli Park'ın doğal güzelliklerinden bir bölüm izlemektesiniz. Evet değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bugünkü gezime Kuşadası, Menderes Deltası, Dilek Yarımadası Milli Parkı'nda devam ediyorum.
Çekimlerimi yaparken iki tane genç arkadaşa rastladım.
Merhaba.
Onlar da gezmeye gelmişler. Denize girmeye gelmişler. Sizi tanıyalım, isminiz nedir?
Merhaba Cemil ben.
Evet, sizin nedir?
Burhan.
Evet. Her zaman geliyor musunuz buraya yoksa yazdan yaz?
Aslında benim ikinci gelişim buraya.
Evet.
Arkadaşım misafir, onunla birlikte gelelim dedik.
İlk
Evet.
Burada da sizinle tanışmış olduk.
Beğeniyor musunuz burayı? Yani beğendiniz mi?
Çok güzel.
güzel.
Çok güzel olduğu için buradayız zaten.
Yani çektiğimiz yola değiyor yani.
Evet. Evet. Yani hakikaten araçla da gelinse daha kolay oluyor da ben mesela özellikle yaya gelmeyi tercih ettim.
Yani gezmesi daha bir zevkli.
Çünkü tabii
Çok sıcak ama şu işte Zeus mağazasında böyle yüzerken ağzınızdan buhar falan çıkıyor.
şeyler kapatıyor. Tabii şimdi mesela buranın girişinde Zeus mağarası var. Bu yarımadan arkasında Doğan Bey köyü var.
O kadar da serinletici yani.
Rumlardan kalma. Orayı da gezin derim. Ondan sonra sahili çok geniş buranın, biliyorsunuz. Ta Kuşadası'na kadar gidiyor.
Az önce sizden öğrendik. 15 kilometre kadar varmış hemen hemen buraya.
Evet, evet. 4 tane koy var. İşte bura birinci koy. Aydıncı koyu var. İşte isimlerini ben de pek hatırlamıyorum ama artık onları bilahare şey yapacağım. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi gezmeler sizlere.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Şöyle bir plajda çekelim bakalım koyu. Değerli arkadaşlar, dostlar, bugün Dilek Yarımadası, Menderes Deltası, güzel Çamlığı içerisinde bulunan Milli Park'ı birlikte şen geziyoruz. Milli Park içerisinde 4 tane koy bulunmakta. Bunlardan birinci koyu izlemektesiniz. Berrak bir deniz, güzel bir kumsal, bir tarafı orman. Gezmeye, görmeye değer. Bu tarafa gelirseniz, programınıza alırsanız, Kuşadası ve çevresini gezmek istediğiniz zaman Milli Park'ı mutlaka geziniz.
Evet, birinci koyu geziyoruz. İçmeler koyundayız. Evet. Buraya aynı zamanda piknik yapmaya da gelebiliyorsunuz. Ama etinizi kendiniz pişiremiyorsunuz. Evet, burada kendiniz mangal yakamıyorsunuz. Burada evet, mangalı büfe işletiyor.
Mangalı biz yakıyoruz abi.
Etinizi alıyorsunuz, tavuğunuzu, köftenizi. Burada belli bir ücret karşılığında pişiriliyor. Kolay gelsin.
Sağ ol abicim.
Evet, İçmeler koyundaki mevcut şeyler.
Ben denize girmek istiyorum ya. Denize girelim mi? Abi ama ne zaman denize güneş gittikten sonra giremeyiz ki denize.
Evet, en yoğun olan koylardan birisi İçmeler Koyu. Evet. Hafta sonları erken gelmek gerekiyor. Yoksa yer bulmanız mümkün değil. Tabii çevre illerden, Aydın'dan, İzmir'den, bu illerin ilçelerinden büyük bir yoğunluk gelmekte.
Her şey çok değişti.
Ve boş yer bulmak hemen hemen imkansız gibi.
Masalarda yer bulamayanlar böyle yerlere oturuyorlar. Tabii ne kadar yaparsan yap, insan sayısı arttıkça her şey yetersiz kalıyor. Şu anda mesire alanlarını gezmekteyiz. Karşıda deniz. İçmeler koyundayız.
Var ya.
Sen bakımı bırak, bakımı. Aynen, enişte.
Hafta sonları özellikle yaz aylarında yer bulmak çok zor.
Tamam mı?
Evet, Dilek Yarımadası, Menderes Deltası, İçmeler koyundayız. Birinci koy.
Parayla girmişiz ya. Ne diyorsun?
Ama çok yoğun.
Koy da uçmasın Sergar'ı. Uçmasın sen.
İçmeler koyundayız. Ha, buradaki misafirler günübirlik gelmekte. Sabah 7.30'da açılmakta. Cüzi bir ücret karşılığında girişi var. Akşam en geç 20'de boşaltılması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, dostlar, Milli Park, Güzelçamlı, İçmeler Koyu'ndayız. Birinci koyda. Hafta sonu olması nedeniyle bugün çok yoğun. Haddinden fazla kalabalık var. Evet.
Böyle bir kesit alayım.
Ama iğne atsan yere düşmez tabiri caizse, o kadar yoğun. Evet. 200-300 metre gidiyorsunuz, boyunuzu aşmıyor. O yönden çok güzel. Fazla bir derinliği yok. Erken gelen kapmış. Menderes Deltası Milli Parkı koylarından İçmeler Koyu'ndayız. Birinci koy. <clears throat> Birlikte şen geziyoruz. We are walking together.
Neden balık oluyor?
Evet, İçmeler Koyu'nda bulunan Serkan Grup sitesi. Burayı Tarım ve Orman Çevre Bakanlığı ihaleye veriyor. İhalede artık kim alırsa o işletiyor sezonluk. Buralarda ücretli piknik alanı.
Yani o tarafı ileri çekmiyorsun ya.
Evet değerli arkadaşlar, dostlar. Aracınızla Milli Park'a geldiğinizde birinci koyda, İçmeler Koyu'nda, burası da aracınızı park ediyorsunuz. Piknik yerine geçiyorsunuz. Oradan da hem deniz hem piknik gününüzü değerlendiriyorsunuz. Birinci koy gezimizi böylece tamamlamış bulunmaktayız. Gezi kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Milli Park içerisinde bulunan İçmeler Koyu, birinci koy.